Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlere R S I indikatörü nedir, nasıl yorumlanır, bunun, e, açılımını anlatmaya çalışacağım size. R S I indikatörü, e, İngilizcesi Relative Strength Index, yani Türkçesi de Göreceli Güç Endeksi olarak ifade edilir. Bu indikatör en sık kullanılan indikatörlerden bir tanesi arasında yer almaktadır. E, nasıl hesaplanır diye sorduğunuz zaman ürünün fiyatının, e, sizin belirleyeceğiniz periyoda göre en yüksek ve en düşük seviyelerin alınması ile hesaplanmaktadır. Ee, örnek üzerinden gidersek mesela istediğimiz periyodun on dört gün olduğunu varsayalım. Gösterge son ön, son on dört günün en yüksek kapanışını ve en düşük kapanışını hesaplar. Sonra en yüksek gün kapanışlarının toplamı gün sayısına böler. En düşük kapanışların toplamını da gün sayısına böler. Değeri sıfır ile yüz arasında olacağına dayanan bu göstergede, e, işlemin ardından çıkan sonuç bir ile toplanır ve formülde bulunan yüz rakamı çıkan sonuca bölünür. Böylelikle sonuç daima sıfır ile yüz arasında olmaktadır. E, R S I indikatörü genelde yetmiş ile otuz seviyesi arasında takip edilir. Örneğin ben size şimdi bir örneği açayım. Mesela BIST yüzün R S I indikatörüne bakalım. Bu benim kendi grafiklerim. Bunların hepsini siliyorum. Şimdi buradan sadece R S I indikatörünü açacağım. İndikatörü isterseniz mouse'u sağ tıklayarak buradan indikatör ekleden ekleyebilirsiniz ya da hemen burada sol üst köşede bulunan ikona tıklayarak buradan R S I indikatörünü seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi periyot on dört günlük periyottur. Buna tamam dediğiniz zaman R S I indikatörünü size verecektir. R S I indikatörü dediğimiz gibi en yüksek yetmiş, en düşük de otuz seviyeleri arasında takip edilir. Ama tabi bu seviyeler aşağı doğru ya da yukarı doğru da kırılabiliyor. Aşağı doğru kırıldığı zaman otuz seviyesinin altı, e, hissenin aşırı satım bölgesine geldiğini göstermektedir. Mesela şimdi bu endeksin buralarda hisse aşırı satım bölgesine gelmiş. Yani buradan bir tepki söz konusu olabileceğini göstermektedir. yetmişi yukarı kırdığı zaman da aşırı alım bölgesine geldiğini göstermektedir. Yani hisse, e, hisse ya da endeks aşırı alım bölgesine geldiği zaman da bu da artık bize fiyatın çok şiştiğini, e, ve bunun yakında bir düzeltmeye gidebileceğini göstermektedir.
Bazen R S I ile fiyat arasında uyumsuzluklar da olabiliyor. Ee, mesela R S I yukarı giderken fiyat aşağıya gidiyor ya da R S I, e, aşağıya giderken fiyat yukarı çıkabiliyor. Bu gibi durumlarda da bize bir şeylerin ters gittiğini gösteriyor zaten. E, bunun için, e, dikkatli olmamızda fayda var. Mesela şimdi endeksin grafiğine baktığım zaman, e, yani R S I buralarda yukarı gidiyor. Gördüğünüz gibi bu seviyeden sonra R S I aşağıya doğru düşmeye başlamış. Ama fiyat artışı hala yukarı doğru gitmeye devam etmiş. Yani burada bir negatif uyumsuzluk var. Ee, bundan sonra dikkatli olmamızı söylüyor aslında. Gördüğünüz gibi R S I hala aşağıya doğru devam ederken endeks hafif de olsa yukarı devam etmiş. Ama bundan sonra tabii aşağıya doğru sert, sert, e, bir tepki gelmiş ve gördüğünüz gibi R S I değeri yirmi beşe kadar düşmüş. yirmi beşten sonra da, e, yukarı doğru tepkiler gelmeye başlamış. R S I çok öncü bir göstergedir. E, yukarı doğru devam ettiği, devam etmeye başladığı zaman fiyat da yukarı doğru devam edecektir. R S I'yi takip etmenizde fayda var. Benim de takip ettiğim en önemli göstergelerden bir tanesidir. Yani mesela R S I on beş ya da yirmiye düştüğü zaman hisse artık bir tepki vermeye çok yakındır. Bu seviyelerden, e, fiyatları takip edebilirsiniz, fırsat görürseniz. Tabii bizimkiler yatırım tavsiyesi değil kesinlikle. Yani bu sizin kendi kararınız. Fırsat görürseniz alım yapabilirsiniz. R S I hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim şimdiden. Kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, bu size, ben de size teşekkür ederim.